Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Açık Öğretim Liseleri Türk Dili ve Edebiyatı 4 dersinin soru çözümünü yapacağız. Diğer derslerin soru çözümü videolarına da buradan ulaşabiliyorsunuz. Deneme sınavları soru çözümü oynatma listemizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin olsun, diğer derslerin olsun. Burada videoları var. Şöyle yana doğru kaydırıp izleyebilirsiniz. Diğer dersler de burada mevcut. Burada eksik olan dersler de çok yakında yüklenecek. Hemen şimdi soru çözümümüze geçelim. Soru çözümümüzü nasıl yapıyoruz? Hemen kısa hatırlatmamızı yapalım. Sizlerin de soru çözümüne katılabilmesi için bizler öncelikle soruları okuyoruz. Soruyu okuduktan sonra soruyu çözmeniz için size 10 saniye kadar süre veriyoruz. 10 saniye sonra sorunun doğru cevabını açıklıyoruz. Soru çözümümüzü bu şekilde yapıyoruz. Bu sayede sizler de soru çözümüne katılmış oluyorsunuz. Bizimle birlikte soru çözümü yapmış oluyorsunuz. Birinci sorumuz ekrana zaten geldi. Hemen okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi Halide Edip Adıvar'ın Kurtuluş Savaşı dönemini konu alan romanlarından biridir? A şıkkı Handan, B şıkkı Ateşten Gömlek, C şıkkı Sinekli Bakkal, D şıkkı Seviye Talip. Birinci sorunun cevabına bakalım. Birinci sorunun doğru cevabı Ateşten Gömlek, B şıkkı. Alt tarafta açıklamalar da olacak. Onları da okuyun arkadaşlar. Kısa açıklamaları var. Hemen geçtik ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi Türk Edebiyatı'nda yazılmış önemli gezi yazılarından biridir? A şıkkı Avrupa'da Bir Cevelan Ahmet Mithat Efendi, B şıkkı Taşuki Talat ve Fitnat Şemseddin Sami, C şıkkı Cezmi Namık Kemal, D şıkkı Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem. Sorunun doğru cevabı gelsin bakalım. Avrupa'da Bir Cevelan Ahmet Mithat Efendi'ymiş sorunun doğru cevabı. Geçtik üçüncü soruya. Haber yazılarında kullanılan ve olayın temel unsurlarını belirleyen yöntem aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı 5N1K, B şıkkı SWOT analizi, C şıkkı ABC yöntemi, D şıkkı TÜİK raporu.
Üçüncü sorunun cevabı gelsin. Üçüncü sorunun doğru cevabı A şıkkı 5N 1K kuralı olacaktı sorunun doğru cevabı A şıkkı. Geçtik dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi yazılı basın ile radyo ve televizyon arasındaki temel farklardan biridir? A şıkkı yazılı basın haber özet olarak sunulurken radyo ve televizyonda detaylı verilir. B şıkkı radyo ve televizyonda izleyici dinleyici edilgen bir konumdayken yazılı basında okuyucu seçme özgürlüğüne sahiptir. C şıkkı radyo haberlerine ulaşmak için yüksek maliyet gerekirken yazılı basın ücretsizdir. D şıkkı televizyon haberlerinde zaman sınırlaması olmazken yazılı basın haberler kısa tutulur. Dördüncü sorumuz biraz uzundu, o yüzden biraz soruyu çözmeniz için fazla zaman verdik. Sorunun doğru cevabı nedir? Bakalım. B şıkkıymış sorunun doğru cevabı. Radyo ve televizyonda izleyici, dinleyici edilgen bir konumdayken yazılı basında okuyucu seçme özgürlüğüne sahiptir. Yazılı basın ile radyo televizyon arasındaki temel farklardan bir tanesi buymuş arkadaşlar. Geçtik 5. soruya. Bir gazetenin adının altında ilk sayfanın en üst bölümünde büyük harflerle yazılan haber başlığına ne denir? A şıkkı spot, B şıkkı sürmanşet, C şıkkı manşet, D şıkkı küpür. Beşinci sorunun doğru cevabı C şıkkıymış, manşetmiş. Aşağı tarafta açıklaması da var. Hemen geçelim biz diğer soruya. Sizler videoyu durdurup okuyun arkadaşlar. Açıklamalarda mutlaka okuyun. Altıncı soruya geçtik. Asparagas haber ifadesi aşağıdakilerden hangisini tanımlar? A şıkkı resmi duyurular içeren haber. B şıkkı uydurma ve gerçek dışı haber. C şıkkı bilimsel araştırmalara dayanan haber. D şıkkı ekonomiyle ilgili haber.
B şıkkıymış, asparagas haber. Uydurma ve gerçek dışı haber demekmiş. Asparagas haber. Doğru cevap B şıkkı. Geçtik 7. soruya. Aşağıdakilerden hangisi Türk Edebiyatı'nda anı türünün ilk örneklerinden biri olarak kabul edilir? A şıkkı Babürname, B şıkkı Tercüme-i Ahval, C şıkkı Orhun Yazıtları, D şıkkı Divan-ı Lugat-ı Türk. 7. sorunun doğru cevabına bakalım. 7. sorunun doğru cevabı C şıkkı Orhun Yazıtları. Anı türünün ilk örneklerinden biri olarak Orhun Yazıtları kabul ediliyormuş arkadaşlar. Geçtik 8. soruya. Toplamda 13 tane sorumuz var. İbrahim Şinasi'nin Agah Efendi ile birlikte çıkardığı ilk özel gazete aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Tasviri Efkar, B şıkkı Tercüme-i Ahval, C şıkkı Ceride-i Havadis, D şıkkı Takvimi Vakayı. 8. sorunun doğru cevabı nedir? Bakalım. B şıkkıymış. Tercümanı Ahval sorunun doğru cevabı. İbrahim Şinasi'nin Agah Efendi ile birlikte çıkardığı ilk özel gazete Tercümanı Ahval'miş arkadaşlar. Geçtik 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisi Karagöz oyunundaki karakterlerden biri değildir? A şıkkı Pişekar, B şıkkı Çelebi, C şıkkı Zenne, D şıkkı Hacivat. Bu sorunun doğru cevabı nedir? Gelsin sorunun doğru cevabı A şıkkıymış, Pişekar'mış. Karagöz oyunundaki karakterlerden birisi değilmiş Pişekar. Diğerleri B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı Karagöz oyunundaki karakterlermiş. Zaten Hacivat'ı biliyoruz. Hacivat'la Karagöz oyunu olduğu için diğer ikisi de yine Karagöz oyunundaki karakterlermiş. Geçtik 10. soruya. Orta oyununda Kavuklu ile Pişekar arasındaki konuşmalarda yanlış anlamalarla oluşturulan gülmece ögesine ne ad verilir? A şıkkı muhabere, B şıkkı arzbar, C şıkkı fasıl, D şıkkı tekerleme.
10. sorunun cevabı gelsin. A şıkkıymış arkadaşlar, muhavereymiş. Orta oyununda Kavuklu ile Pişekar arasındaki konuşmalarda gülmece ögesine muhavere deniliyormuş. Sorunun doğru cevabı A şıkkıydı. Geçtik 11. soruya. Birden fazla yargının yüklem birbirine virgül ya da noktalı virgül ile bağlanmasıyla oluşan cümlelerdir. A şıkkı iç içe bileşik cümle, B şıkkı yan cümlecik, C şıkkı kili bileşik cümle, ilgi cümlesi, D şıkkı sıralı cümle. 11. sorunun cevabına bakalım. D şıkkıymış sorunun doğru cevabı, sıralı cümleymiş. Sıralı cümle birden fazla yargının virgül veya noktalı virgül ile birbirine bağlanmasıyla oluşan cümle türüdür. Bu cümlelerde genellikle ortak bir öge bulunabilir ya da her yargı bağımsız olabilir diye alt tarafta açıklaması da var arkadaşlar. Geçtik 12. soruya. Sondan bir önceki sorumuz. Mehmet Rauf'un Eylül adlı romanı edebiyatımızda hangi yönüyle önemlidir? A şıkkı ilk realistik roman olmasıyla, B şıkkı ilk psikolojik roman olmasıyla, C şıkkı milli mücadeleyi anlatan ilk roman olmasıyla, D şıkkı ilk sosyal içerikli roman olmasıyla. Mehmet Rauf'un Eylül romanı hangi yönüyle önemlidir diye soruyor. Bakalım nedir sorunun doğru cevabı? İlk psikolojik roman olması yönüyle önemliymiş arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat döneminde yazılan ilk edebi roman olarak kabul edilir? A şıkkı Taşşuk-ı Talat ve Fitnat, B şıkkı İntibah, C şıkkı Cezmi, D şıkkı Sergüzeşt. Son sorumuzun doğru cevabı nedir? Hemen gelsin bakalım. İntibahmış B şıkkı. Namık Kemal'in yazdığı İntibah, Türk Edebiyatı'nda ilk edebi roman olarak kabul edilir. Sorunun doğru cevabı B şıkkıydı.
Böylece soru çözümü videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Türk Dili ve Edebiyatı 4 dersinin sorularını bu videomuzda çözdük. Diğer derslerin soru çözümü videolarına da yine kanalımızdan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Videonun başında da söylediğimiz gibi Türk Dili ve Edebiyatı 5, 6, 7, 8 ve 1, 2 de var. Sadece 3 yok. Onu da bu videodan sonra yükleyeceğiz. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin tüm dersleri buraya yüklenmiş olacak. Yine diğer derslere de buradan ulaşabilirsiniz. Diğer dersler de burada mevcut. Eksik olan birkaç tane dersimiz var. Onları da yükleyeceğiz. Deneme sınavları soru çözümü oynatma listemizden tüm derslere ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Katıldığınız, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı takipte kalın. Abone olmadan bizleri takip ediyorsanız abone olabilirsiniz. Abonelik ücretsiz. Sadece abone ol butonuna basıyorsunuz ve bizi takip etmiş oluyorsunuz. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Buna benzer sorular çözmek istiyorsanız arkadaşlar Shopier mağazamızda Türk Dili ve Edebiyatı dersinin soru bankası kitapları var. Ayrıca Türk Dili ve Edebiyatı dersinin uzun özetleri de var. Uzun özetleriyle birlikte deneme sınavları kitapları da var. Kitaplar e-kitap arkadaşlar. Üzerine tıklayarak satın alıyorsunuz ve anında indirip sadece 55 TL fiyatı var. Üyelik vesaire gerekmiyor. Sadece şu alanları dolduruyorsunuz ve ödemeye geçe tıklayarak kitabı 55 TL'ye satın alıyorsunuz. Satın alma işleminizi tamamladıktan sonra indir butonunu göreceksiniz. İndir butonundan kitabın içeriğini indirip istediğiniz zaman istediğiniz yerden çalışabilirsiniz. Hangi kitaba ihtiyacınız varsa buradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin tüm derslerinin uzun özetleri burada mevcut. Seçmeliler de var. Seçmelileri seçtiyseniz seçmelileri de alabilirsiniz. Sadece soru çözeceğim diyorsanız soru bankası kitapları var. Bunları da alabilirsiniz. Din kültürü dersinin, İnkılap tarihi dersinin de yine burada soru bankası kitapları var. Bu derslerden de dersiniz varsa bunları da alabilirsiniz. Bunlar da e-kitap. Hepsi e-kitap. Bu şekilde hızlıca kitaplara erişebilirsiniz arkadaşlar. İhtiyacınız olan kitapları buradan hemen alıp çalışabilirsiniz arkadaşlar. Shopier mağazamızın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Buradan ihtiyacınız olan kitaplardan alabilirsiniz arkadaşlar.